İntergen Genetik Merkezi'nden herkese selamlar. Bugün yine son zamanlarda özellikle de yeni doğan taramalarının gündem olmasıyla adını çokça duyduğumuz bir hastalıktan bahsedeceğiz. Anahtar kelimemiz fenilketonuri. Yanımızda yine kurum hekimlerimizden Hasan Bey var. Hasan Bey merhabalar tekrardan, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Dilara Hanım, merhaba.
Hasan Bey, öncelikle fenilketonuri nedir? Onunla başlayalım isterseniz. Genetik bir rahatsızlık mıdır ya da aileden mi aktarılır?
Fenilketonuri bir metabolik hastalık, aynı zamanda genetik bir hastalık. Vücudumuzdaki bazı önemli besin maddelerinin başka bazı önemli besin maddelerine dönüşümünü sağlayan basamaklarda problem oluşmasına bağlı oluşan önemli bir hastalık.
Peki bu hastalığı diğerlerinden ayıran nedir? Mesela biliyorsunuz yeni doğan taramalarında bu hastalığa yer veriliyor. Topuk kanından bu hastalığa da bakılıyor. Toplumumuzda çok mu sık görüyoruz? Neden bu altı hastalık içinde fenilketonuriye de bakıyoruz?
Tabii ki topuk kanından taramalarda araştırılan hastalıkların belli başlı özel özellikleri var. Bunlar nedir? Bir, toplumda sık gözlenen hastalıklar olması lazım. İkincisi de erken dönemde tespitiyle tedavisi noktasında önemli aşamalar kat edebiliyor olmamız lazım. Fenilketonürinin bu açıdan önemi hem çok sık gözlenen bir hastalık olması hem de erken tanı ve tedavi yöntemleriyle hastalığın tedavisinin mümkün olması.
Peki Hasan Bey, bazı aileler bu yeni doğan taramalarını yaptırmak istemiyor biliyorsunuz. Böyle bir durumda bu hastalık nasıl anlaşılır? Belirtileri nelerdir? Erken teşhisin bir önemi var mı bu hastalıkta?
Erken teşhis olağanüstü önemli. Neden? Çünkü bu hastalığı tedavi edebiliyoruz ve tedavi etmediğimiz zaman zihinsel problemlere, zeka ile ilgili problemlere kadar gidebilen oldukça ağır bir hastalık. O yüzden bu aileleri anlamıyorum. Anlamakta zorluk çekiyorum. Çok hafif de konuşmayacağım bu noktada. Çünkü basit bir kan testiyle böyle bir hastalığın olup olmadığını araştırılması mümkün. Yani herhangi bir işlem yok, herhangi bir tedavi verilmesi topuk kanı taraması sırasında olan bir şey değil. Sadece basit bir kan örneği alıyoruz biz bebeklerden ve bu kan örneğinden böyle önemli, böyle ağır, zeka ile ilgili problemlere neden olabilecek bir hastalık var mı? Bunun araştırmasını yapıyoruz. Bununla ilgili bir risk bulduğumuz zaman tedavisini vererek hem hastanın hayatını kurtarıyoruz hem ebeveynlerin hayatını kurtarıyoruz. Yani bu noktada kendilerini geri çekmeleri olağanüstü bir bilgisizliğin ürünü olabilir. Bu noktada çekinmelerini gerektirecek en ufak bir nokta yok açıkçası.
Bildiğiniz gibi diğer hastalıklarda da soruyoruz. Bu hastalık için de soralım. Hastalık cinsiyet seçer mi?
Fenilketonuri için cinsiyete bağlı bir durum söz konusu değil açıkçası.
Son olarak sormak istiyorum. Aslında siz de biraz bahsettiniz ama hastalar tanıyı aldıktan sonra tedavi görebiliyorlar mı? Yani bu hastalık tedaviyle iyileşir mi yoksa sürekli yine bakıma muhtaç kalabilir mi hastalar?
Tabii ki hastalar az önce bahsettiğim gibi tedavilerle önemli yol kat ediyorlar açıkçası. Bu hastalıkta bazı önemli besin maddelerinin metabolizması ile ilgili problemler söz konusu. O yüzden tedavilerini metabolizma hekimleri sağlıyorlar hastaların. Bu hastalıkta hem metabolizması yapılmayan ürünlerin birikmesi, Beyne toksik etki göstererek zeka ile ilgili problemlere, epilepsi nöbetlerine, bazı psikiyatrik hastalıklara yatkınlık sağlayabiliyor. Bunun dışında üretimi sağlanmayan ürünün de eksikliğinden kaynaklanan ek problemler söz konusu. Burada süreci tamamlayan, bu aksamış basamağı yerine koymaya çalışan bazı özel diyet tedavileri veya verilebilen başka destek tedavileri mevcut. Bunlarla sonradan oluşabilecek bu ağır zeka problemleri, zihinsel problemlerin önlenmesi mümkün oluyor. Oluşabilecek diğer problemlere yönelik destek tedavileriyle de diğer sorunların atlanması mümkün. Dolayısıyla hastaların tedavisiyle sağlıklarında inanılmaz bir düzeyde ilerleme sağlamak mümkün oluyor ve bunun önlenmesi ebeveynler için çok büyük bir vicdan azabına neden olacak bir durum.
Ekstra sormak istiyorum. Tanı alan hastaların nasıl bir diyet yapması gerekir?
Tabii bu noktada hani bir metabolizma hekiminin bilgi vermesi çok daha doğru olur. Özellikle bazı besin maddelerinin kısıtlandığı ve bazı destek tedavilerinin verildiği özel bir diyet tedavisi uyguluyorlar.
Hocam cevaplarınız için çok teşekkürler. Bu ve bunun gibi hastalıkların önceden teşhis edilmesi çok önemlidir. Siz de konuyla ilgili merak ettiklerinizi bizlere sorabilir ya da bir genetik hekiminden destek alabilirsiniz. Her bireyin bir genetik danışmanlık almasını tavsiye ederiz. Konuşmamızı istediğiniz başka konular varsa lütfen bizimle paylaşın. Bizlere destek olmak için videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.